Rüyada leblebi görmek ne anlama gelir? Genellikle kişinin kazancıyla ilgili bir rüyadır. Rüya gören kişinin eline geçen paralarını çarçur ettiğine, eline geçen paranın direkt olarak alacaklılarına gittiğine yorumlanmaktadır. Kişinin bir türlü ayağını yorganına göre uzatamadığına delalet eder. Ancak bu duruma kişi alıştığından bu olanlara üzülmez anlamına gelir. Rüyada görülen leblebi, rüyanın görülme şekline ve niteliğine bağlı olarak farklı şekillerde de yorumlanır. Rüyada leblebi sağ elin aldığını sol elin görmediği maaş ya da kazanç demektir. Rüyada leblebi gören kişinin gelirinde hiç bereket olmadığı anlamına da gelir. Rüyada leblebi yemek ise kişinin bir takım problemler yaşayacağına ve bu problemlerin peşini bırakmayacağına işarettir. Rüyada leblebi kavurmak ise hiçbir suçunuz olmadığı halde bir tanıdığınızın yüzünden başınıza olumsuz hususların geleceğini işarettir. Rüyada leblebi şekeri görmek ise rüya sahibinin gerek aile hayatında gerekse iş hayatında uzun bir süre bir problemle karşılaşmasına işarettir. Rüyada leblebi tozu görmek ise akrabalarınız içinde size yol gösteren birilerinin olacağı ve bu sayede hatalarınızla yüzleşmeniz olacağına işarettir. Rüyada leblebi almak ise başka bir kimse üzerinden dolaylı olarak bir borcun altına gireceğinize işarettir. Rüyada leblebi dağıtmak ise kişinin hayallerinin ardına düşerek onları gerçekleştirmek için her türlü fırsatı kullanacağına delalet eder. Rüyada leblebi satmak ise rüya sahibinin kendi işini kuracağına tabir edilir. Rüya sahibinin rüyasında leblebi sattığını görmesi kişinin kimsenin kahrını çekmeyeceğine ve daima özgüven sahibi olacağına delalet eder. Rüyada şekerli leblebi görmek ise kişinin kazancının daima artışta olacağına işarettir. Rüyada sarı leblebi görmek ise rüya sahibinin kısa süre içerisinde hastalık yaşayacağına işarettir. Rüyada leblebinin yere döküldüğünü görmek ise kişinin mali anlamda rahatının yerinde olacağı anlamına gelir. Rüyada kırık leblebi ise rüya sahibinin şansının ve kısmetinin açılacağına işaret eder. Rüyada tuzlu leblebi ise rüya sahibinin kısa süre içerisinde uzun bir seyahate çıkacağına yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.